Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine bir hafta sonu ile beraber video çekelim dedik. Gidiyorum Zakir'le Barış'ın kümesini ziyarete. Geçen hafta olay çadır yıkılmıştı. O yüzden dolayı çekim yapamamıştım. Şimdi bakalım, konuştum dün Barış'la. Bugün inşallah müsait gideceğim şimdi horozları çekmeye. Güzel bir video yapmaya çalışacağız. Horozlarla alakalı her şeyi A'dan Z'ye çekmeye çalışacağız. Özellikle horozcu arkadaşlar ve horoz beslemeye yeni başlayacak olanlar kanalımızı takip etsinler. Faydalanırlar inşallah. Hem bizim için bir değişiklik olacak hem sizin için inşallah yeni bilgiler katmaya çalışacağız. Çünkü onlar horoza kendilerini adamışlar. Bakalım, gidiyorum. Evet, az kaldı, kümese doğru gidiyorum. Sabredin. Evet, kümese geldik. Şimdi Barış Bey bakalım aşağıda mı? Selamünaleyküm kardeş.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün horozlara bakım yapacağız. Arkadaşım gelmiş Kadir, ona biraz yardımcı olacağız. Bugünkü başlangıcımız mısır unu, pekmez, yumurta, ceviz, fındık olarak karıştırdık.
Biraz daha yüksek konuş kanki. Mikrofon olmadığı için duymayabilir.
Hamur haline getirdik. Mısır unu, pekmez, bal, yumurta, ceviz, fındık.
Dursana ya, bir daha sıralayalım. Şimdi 1. Mısır unu.
Mısır unu, 2 pekmez, bal, ceviz, fındık, balık yağı.
2. 3. Bal. 4. Ceviz. 5. Fındık. 6. Balık yağı.
Evet.
Sonra?
Ondan sonra tamam ediyoruz işte.
Bunları ne yapıyoruz?
Hamur ediyoruz.
Hamur yapıyoruz.
Hamur ediyoruz.
Çok güzel.
Biraz katı haline gelmesi lazım.
Bütün bunlar ne için?
Bunları horozlarımıza yediriyoruz.
Horozlarımıza yediriyoruz. Zaten bunları yiyen horoz herhalde yerinde duramaz.
Allah'a bin şükür durdurmuyoruz işte. 4 güzellik, 5 güzellik yarışması olan horozlarımız var. Mesela.
4 güzellik, 5 güzellik. Allah bereket versin. Onları da çekeceğiz birazdan inşallah arkadaşlar.
Yani
Arkadaşlar bakın, emek var. Emek var. Bu arkadaşımız, Barış arkadaşımız, yani güvercin olsun, Hint horozu olsun. Yani emek veren bir arkadaşımız. Görüyorsunuz zaten. Buraya 6-7 çeşit şeyi karıştırdı, hamur yaptı. Yemleri desen öyle, suları desen öyle, vitamindi, şuydu, bakımıydı. Arkadaş emek veriyor. Şimdi hamurumuzu yaptı.
hamurumuzu yapıyoruz. Yavaş yavaş horozlara yedireceğiz.
Bu
Biraz dinlenmesi lazım hamurumuzun.
iyi, güzel.
Çekmesi için.
Yalnız hamur çok güzel oldu be. <laughs> La böyle kendine bakmıyorsundur sen ha.
Ben bakmıyorum.
Kendine bakmaz, horozları bakar. <laughs>
Ben bakmıyorum. Şöyle horozlarımızı tanıtalım.
Mesela şimdi bakım yapacağın bir tane horozu çıkar. Ona bir bakım yapalım.
Yalnız horozu mesela bunu yarışmaya sokacağız, bunu güzellik yarışmasına.
Güzellik yarışmasına girecek bir Hint horozumuz. Mesela bunun şeyinden bahset. Kimdir, nedir, Japon mudur, Portekiz midir, İngiliz midir, Afrika mıdır?
Baba Tayı, anne Japon.
Baba Tayı, anne Japon.
Evet, anne Japon.
Arkadaşlar baba Tayı, anne Japon. Şimdi Japon'un özellikleri nedir?
Özellikler uzun kanat olması önemli.
Uzun kanat belli zaten.
Kuyruk uzundur.
Kuyruk uzunluğu.
Kuyruk uzunluğu önemlidir. Ondan sonra kafa yapısı.
Bir de bu kafa tipi biraz çekik oluyor galiba. Kafa tipi oluyor.
İki biraz çekik, biraz da kafa tipimiz çekik. Ondan sonra kardeşim çok hareketli bir horozdur ama önden çok sever.
Önden sever, hareketlidir.
Önden. Bunlar zaten iki kardeştir bizde. Bir de tavuk olarak bizdedir.
Bir de tavuğu mu var bunun?
Evet.
Atıyor musun yanına bu aralar yoksa?
Bu aralar hazırladığımız için atmıyoruz.
Hazırladığın için güzellik yarışmasına atmıyorsun.
Bir saniye.
Maşallah barakallah. Şimdi bunun tavuğunu da göstereceğiz birazdan. Tavuk güzellik yarışmasına gireceği için atmıyor bunu yanlarına. Yalnız maşallah kartal.
Bunun bir kardeşi de budur. Bu biraz daha çok babaya benzer. Kafa yapısı, ayak yapısı. Bu daha çok babaya benzer kuyruklardan, muyruklardan. Bu da ana tarafını çekmiştir. Bu babaya çektiği için bu da ana tarafına çekmiştir. Birebir kardeştir bunlar. Bu daha tüyünü dizmedi. Tüyünü daha dizdiremedik buna.
Gel bakalım şöyle gösterelim.
Buna daha tüyünü dizdiremedik.
Maşallah. Bu onun kardeşi.
Kardeşidir. Ana baba bir kardeşi.
Ana baba bir kardeşi.
Evet.
Maşallah barakallah.
Bu ona vurduğumuz tavuktur. Bunu bir abimizden hediye aldık. Allah şansımızı bahtımızı açık etsin.
Hay maşallah. Yeşil bacak. Abi şu tavuğu bir tarif et.
Yeşil bacak.
Bu tavuk nereden geldi? Ben böyle ilk defa yeşil bacak görüyorum.
Bu taylardan, eski Hakan Bey'in taylarından.
Maşallah barakallah.
Bu da güzel bir tavuğumdur. Daha feriktir, daha yeni yumurtlamaktadır.
Ne yaptınız? Bu ikisini eş ettiniz değil mi?
Eşleme yaptık tüyleri çıkana kadar.
Nasıl almaya başladın mı yumurta?
Aldık. İlk yumurtamızı aldık.
İyi, çok güzel. Maşallah barakallah.
Bu iyi bir serimizdir bizim yani. Yeni yumurtlamaya başladı. Kardeşleri de var. Kardeşlerini de görebiliriz. Kardeşleri de burada. Böyle bunları Ne iş yaptık?
Maşallah. Şöyle ikisiyle bir poz versene bana. Tamam abi. Bunu kapak yaparız inşallah. Şimdi bütün hepsini göstermeden önce bakımımızı yapalım.
Bakımımızı yapalım. Bakımımıza geçelim.
Bakım yapacak horoz.
Zaten çok bakım yapacak horozumuz yok şu anda. Yarışmaya çıkacak horozlar belli.
Şimdi neler veriyorsun mesela güzellik yarışmasına çıkacak horozlara ne yapıyorsun?
Şu anda ceviz veriyoruz.
Nedir o abi?
Cevizdir abi.
Maşallah barakallah. Ula ben aboler gün yemiyorum. <laughs>
Bunlar cevizdir abi.
Ne yapıyorsun? O karıştırdığımız hamurun içine koyuyorsun onu.
Hamurun içine koyacağız abi işte. Şöyle şu şekil tuttuğumuz zaman kendisi yiyecek.
Zaten alışık hayvanlar.
Evet.
Hay maşallah bana mısın demiyor. O kadar karışım bir de ceviz koydun mu ben de yerim onu.
Hem içinde var hem de ayrı takviyeden de ceviz veriyoruz.
Önleri boş kalmıyor galiba.
Evet, önleri hiç boş kalmaz.
Maşallah. Buğday kullanıyorsun. Ne yağ yapıyor ne kilo aldırıyor.
Buğday kullanıyoruz. Ne yağ yapıyor ne nefes yaptırıyor.
Çok güzel.
Nefes yaptırmadığı için buğday kullanıyoruz zaten. Bak bunların iki kardeşinin biri tavuğu da budur. Tavuğunu da göstereceğim şimdi.
Ya şimdi güzellik yarışmasına çıkacak olan hayvanlara besi takviyesi olarak, doğru mu? Besi takviyesi olarak bu karışımı yapıyorsun, cevizle birlikte veriyorsun.
Evet.
Arkadaşlar bu karışımı şimdi öyle es geçmeyin. Bu karışım demek her şey demek. İçinde yok yok. Şimdi hayvanın direnci için, sağlığı için bu karışımı yapıyoruz.
Biz
Buna eyvallah. Yani bakım olarak bu şekilde.
şimdi şu anda şey yapmış durumdayız ama net hazırlık yapmamış durumdayız. Net hazırlık yaptığı zaman tabi etti, yumurtalıktı. Onları vermek zorundayız. Bu hazırlıyoruz bunu. Bunu hazırlayacağız. Şöyle güzel feniklerimiz var.
Dur şey yapalım şimdi Barış. Şimdi bu videoyu sonlandıralım. Bu bakım videosu olsun. Şimdi ikinci videomuz ne olsun?
Bakım videosu.
Sen seç, onu da öyle seçeriz.
İkinci videomuzda horoz tanıtımı olsun.
Horoz tanıtımı. Tamam o zaman. Arkadaşlar şimdi bakım videomuzu yaptık. Hint horozu besleyecek olanlar ya da horozcu abilerimiz, siz de bizi izleyin. Hata yaptığımız yerlerde bizi yönlendirin. Yorumlarda belirtin, seviniriz. Bu işe kendini adamış, gönül vermiş arkadaşları buraya davet ediyoruz. Kanalımıza destek olmak için bizi takip edin, abone olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.